Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi satılık bir karavanımız var. Hem tanıtacağız hem de satılık olarak sizle paylaşacağız. Şimdi gidiyoruz Cemal'le beraber şöyle bir tanıtım tanıtım videosu çekelim dedik. Cemal merhaba.
Merhaba. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. İyisin.
İyiyim. Sen nasılsın abi?
Allah'a şükür biz de vallahi gördüğün gibi. Zaten akşama da beraberiz de.
Evet.
Ee, kavga dövüş. Devamlı devam ediyoruz.
<laughs>
İyi akşamlar. Vallahi araç şöyle bakarsan otobüs gibi sürmesi zaten rahat. Mercedes sonuçta. Mercedes Sprinter. Ee, onunla ilgili bilgi vereceğiz. Arkası da gördüğünüz gibi böyle karavan, yani burada masamız var. Tekrar şimdi çekeceğimiz yere gidiyoruz zaten. Arkada yatak matak güzel var. Şimdi bizim zaten herhalde canım bunun zaten ne diyorum sen böyle araba sürdüm zaten şey geliyor insan hani küçük araba böyle değil de böyle hani bu hep bunda çünkü üstten görüyorsun ya yolu.
Sürümü gerçekten çok farklı ya.
O çok güzel bir zevk ya. Hani ee, gerçekten çok güzel bir duygu. Şimdi hani hem dedik diye çekme karavan şey Hasan hani aslında bu çok güzel bir şey. Çünkü direkt böyle görüyorsun ya arkaya bak hani kızım su ver oradan gibi hani dolaptan bir su ver bakalım giderken. Ha, onun şeyi ayrı gene de dediğin gibi. Ama ben hani normal gönül ister ki bundan böyle bir şey olmasın insanın. Bir tane minik normal bir şey ne olacak işte şöyle sedan bir araba olacak. Bir tane de böyle bir şey olacak işte. Bunun en azından teybini aç, şeyini aç. Ya gerçi öbür arabayla da gideceksin de. Yani direkt arkada böyle olması çok güzel bir şey yani.
Şimdi e, herkes çekme karavan kullanamıyor abi.
Aynen aynen.
Remorksuz remork olduğu için işte geri yan- en çok da sıkıntıyı geri yanaşırken, yani park ederken veyahut da bir yerden çıkarken çok sıkıntı çekiyorlar.
Tabii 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 canım.
E tabii o bu ona göre daha avantajlı yani. Tek değil yani, parça değil.
Tabii tabii. Yani tek en azından bununla geri gelmen biraz daha basit, kolay. En azından hani sürmesi kolay. Aynaları da hakimiyetin zaten varsa zaten bu araçla e, bir yere gitmesi biraz daha kolay. Şimdi arkadaşlar bizim klasik e, her zaman tanıtımını yaptığımız araçların e, kültür merkezinin önü var. Oraya gidiyoruz. Hmm, kendisinin kliması var mı ya?
Vardır.
Gerçi tavanda bunun şey var mı?
Havalandırması var.
Dediğim gibi usta biraz da şey yaparsan bunu zaten tabanca almış içini boyamış o tabanca zaten. Onu anladım zaten.
Ya o tabii şimdi karavan keyfe keder herkesin özel e, tarzını yaratıyor.
Aha. Ya aslında bunda bazı şeyler yapmak daha basit biliyor musun? Hani direkt elektrik alabiliyorsun ya.
Aynen. Tek
Bir dediğin gibi araya bir şey aküsü koydun mu zaten olay bitiyor. Bir yani o sıkıntı yok. Ve zaten güneş enerjisi paneli var. Yukarıda.
yükte sıkıntın yok. İstediğin türlü yükü koy, koyabiliyorsun.
Evet evet.
Karavanlarda işte kilo sınırı var. yedi yüz elli kilo işte ve üstü.
Aynen. Her ses ya.